bin dokuz yüz doksan yedi bin dokuz yüz doksan sekiz sezonunun on birinci haftasındayız. Ligde on yedi puanda beş ve altıncı sıraları paylaşan Galatasaray ve Samsunspor kozlarını on dokuz Mayıs stadında paylaşacaklar. bir Kasım bin dokuz yüz doksan yedi günü oynanan karşılaşmanın hakemi Erol Ersoy.
Günlerden cuma. Galatasaray için çok zor bir yolculuğun startı veriliyordu Florya'dan. Otobüsle başlayan yolculuk uçakla devam etmiş, sarı kırmızılar günlük güneşlik bir havada Samsun'a inmişlerdi. Küçük çocuklar eleştiri yağmuruna tutulan kaleci Volkan'a sanki sahip çıkıyorlardı. Maç günü gelip çatmıştı. Galatasaraylılar endişeli yüzlerle on dokuz Mayıs stadına gelirken Samsunspor Başkanı İsmail Uyanık da tedirgindi.
Bizim için de Galatasaray'ı e, yenip üç puan önüne geçmek için bir fırsat. İyi değerlendirmeye çalışacağız. Onların da stresleri var.
Galatasaray'ın hocası Fatih Terim ise bu doksan dakikaya farklı bakıyordu.
Ligde belirli yere gelme adına tabii kazanmak zorunda olduğumuz maçlardan bir tanesi. İkincisi de deplasmanda geçen sene çok başarılı olmamıza rağmen bu sene biraz hayli sıkıntı çekiyoruz. Onu e, giderme adına da önemli bir maç tabii.
Hakem Erol Ersoy ve yardımcıları saha içinde ısınırken Samsunsporlular taraftarını selamlıyordu.
Galatasaray'ın büyüklüğünden korkmuyoruz çünkü Samsun'a her gelen takım bizden korkuyor.
Galatasaray futbolcular da taraftarlarına galibiyet sözü veriyordu. Artık maç başlayacaktı. Galatasaray Başkanı Faruk Süren alışılmadık bir şekilde soyunma odasının kapısındaydı. Futbolcuların sırtını sıvazlarken o da biliyordu bu maçın dönüm noktası olduğunu. Galatasaray futbolcular birbirlerini motive ediyorlardı. Sahaya öyle bir çıkışları vardı ki.
Artık düdük çalıp zorlu doksan dakika başlayabilirdi.
Maçın hakemi görüntüye geliyor. Erol Ersoy yardımcılarına bakıyor şu anda. Serdar Çakıroğlu, Aykut Gümülü, çalan düdük ve Galatasaray maça başlıyor. Hakan Şükür ceza sahasında. Ortaya bırakıyor. Gol pozisyonu direkten dışarıya. Karşılaşmaya Galatasaray çok süratli başladı. Maçın hemen başı daha otuz saniye oldu. İşte pozisyon değerli izleyiciler. Tekrar seyrediyoruz. Allum. Bülent. Hakan Ünsal. Filipescu. Tugay. Hacı. Hacı bir çalım gidiyor şimdi. Hacı ceza sahasında. Hacı yerden dışarıya. Galatasaray çok süratli başladı. Maçta ikinci dakika arka arkaya iki pozisyon. İşte Hacı. Birebir de çok başarılı bir oyuncu. Topu aldı. Açı biraz dar. Ceza sahası. Vuruş dışarıya. Fatih. Ercan. Serbest vuruşa karar veriyor Erol Ersoy. Baraj, kaleci Allum kalesinde Hacı. Hacı barajdan da geri geliyor. Oyun çok hızlı başladı. Kaptan Ercan. Hacı pas hatalı. İlye'nin önüne. Allum çıktı. İlye gitti kafayla. Hacı birebir de kazandı. İlye bomboş. Kaleyi düşündü Allum'un kucağına. Uzun bir pas Serkan'a doğru. Fatih. Celil. İki oyuncu geldi. Celil sıyrılamıyor. Tugay.
Hacı. Kaleye doğru Allum. Ergün. Ergün. Hakan Şükür. Ergün. Sol kanada. Hakan Ünsal. İliye hareketli. İki başkan yan yana karşılaşmayı izliyor değerli seyirciler Şeref Tribünü'nde. Popescu. Bülent. Yerden. Hacı. Sol kanada. Bir orta ceza sahasına İliye'den önce imdat. Hacı. Şimdi Tugay vuracak. Yerden vurdu ve son anda dışarıya. Korner diyor maçın hakemi Erol Ersoy. Tugay. Çok sert vurdu. Yerden gitti. Dakika on, durum sıfır sıfır. Kaleci Allum. İşte pozisyon. Tugay yerden vuruyor ve Allum parmaklarıyla dokunuyor. Köşe vuruşunu kullanacak Galatasaray. Kamerunlu kaleci Allum görüntüde. Köşe vuruşu. Celil. Tek top. Çabuk çıkmak istiyor Samsunspor. Tümer kaptırdı Galatasaray atağı. Bülent sağ kanada. Hacı. Offside itirazları var, oyun devam ediyor. Hacı. Tugay. İsmet. Cenk. İliye sol kanada bıraktı. Ergün aldı şimdi. Hacı. Tugay. Yerden Fatih. Galatasaray Samsunspor yarı sahasında. Fatih ceza sahasına Allum. Bülent. Fatih. Bülent. Popescu. İsmet. Ercan. Celil. Celil. Tek başına gidiyor. Yerde kalıyor. Faul Samsunspor'un. Top tekniği çok yüksek bir oyuncu. Topu çok iyi saklayan bir oyuncu Celil. Ergün. Hacı yanında. Ergün. İliye. Hacı. İliye. Top hızlı. İliye son anda çevirdi. Hakan ve gol. Hakan Şükür attı. Hakan Şükür atıyor. on beşinci dakika. Galatasaray Samsun'da bir sıfır öne geçiyor. Orta Hakan Şükür gol.
Sol kanattan İliye çok iyi geldi. Galatasaraylı taraftarlar işte Hacı. Hacı'nın pası çok güzel. Top sekiyor, İliye kovalıyor. Adrian İliye ortalıyor. Hakan Şükür dokunuyor ve gol. Galatasaray bir sıfır önde. Değişik açılar ve Galatasaray'ın golü. Faruk'un pası. Cenk bıraktı. İsmet vurdu, dışarı attı. Toplara çok iyi vuran bir oyuncu. Tekrar izliyoruz pozisyonu. İliye. Hacı. İliye. Ümit sağ kanatta. Ümit, Hakan içeride. Ümit. Ümit geriye. Gol pozisyonu dışarıya, dışarıya, dışarıya. Adrian İliye yüzde yüz golü kaçırıyor. Ümit al da at diyor. Verdiği bu pasla İliye dışarı atıyor. Bir kez daha izliyoruz. Adrian İliye'nin dışarı attığı topu. Faruk ters bir vuruş. Ercan. Tümer dokundu, Tugay aldı. Hacı. Tugay ceza sahasına offside bayrağı kalktı. Bayrak kalkıyor ve oyun duruyor. Hakan Şükür de sarı kartı görüyor. Ve yirmi yedinci dakikada Hakan Şükür sarı kartı gören oyuncu oluyor. Galatasaraylılar hakeme bakıyorlar bu pozisyonda. Bayrak kalktı. Offside kararı oldu. Düdükten sonra Hakan topa vurdu. Ceza sahasına Volkan yumrukluyor. İsmet tekrar doldurdu. Out'a gidiyor top. İsmet. Sinan. Sinan karşı karşıya. Ceza sahasında kaleci Volkan. Faruk. Ergün. Ergün. Tekrar sıyrıldı. Şimdi bir pas, offside bayrağı. Tugay. Hakan Şükür'e doğru. Hakan sekti. İliye ve Allum son anda uzanıyor. Tekrar seyrediyoruz pozisyonu. Son anda ayağında kalıyor top. Hakan Şükür gidiyor. iki iki yakaladı Galatasaray. Hakan şimdi attı. İliye koşuyor, Allum çıktı. İliye ve kaleci Allum. Cenk aldı topu. Samsunspor'un hatası. Serkan kaçtı. Cenk gidiyor. Şimdi kaleye dışarıya. İzliyoruz pozisyonu. Dakika kırk dört. Tugay.
Hakan Şükür'ün önüne. Hakan, Hakan yerden dokunuyor dışarıya. Ceza sahası içinde Hakan Şükür dokunuyor topa ve top dışarı gidiyor. İşaret verildi. Kaleye doğru ve yanalarda. İşte Sinan. Seyirciler gol diye ayağa kalkıyor. Yanalarda kalıyor top. Değişik açılardan izliyoruz pozisyonu. Hakan Ünsal. İliye. İliye Allum. Allum. Ercan hata yaptı. Kale bomboş. Ve gol. Adrian İliye. Adrian İliye iki sıfır oluyor. Allum'dan inanılmaz bir hata. Galatasaray Samsun'da iki sıfır öne geçiyor. Ve işte pozisyon, kaleci Allum çok büyük bir hata yapıyor. Adrian İliye takip ediyor ve iki sıfır. Değişik açılar Adrian İliye. Celil ceza sahası içinde. Celil sıyrıldı. Şimdi orta. Cenk yükseldi, savunma. Yarabinski görüntüde. Hakan Şükür sağ kanada. Hacı hareketli. Hakan ortada. Hacı gidiyor ceza sahasına. Top kaçtı ve sol kanada. Ergün. Adrian İliye. Ergün. Hata Adrian İliye yine. İmdat'ın pası. Son anda Allum. Sağ kanada pas. Hakan Ünsal. Topu alan oyuncu Galatasaray'da Ergün. Ergün gidiyor. Ümit yanında. Hacı aldı. Hakan Şükür offside bayrağı kalkıyor. Faruk. Ceza sahasına. Volkan. Fatih. Celil pasını veriyor ve hakem oyunu durduruyor. Hacı yerde kalıyor. Hemen arkada Celil yerde kalıyor. Ve oyun bir anda elektrikleniyor Samsun'da. Kaptan Ercan görüntüye geliyor. altmış ikinci dakikada oyun duruyor. on beş Hakan Şükür, elli beş Adrian İliye. İşte bu pozisyon. Celil, İmdat, Cenk koşuyor ceza sahasında. Taç, dokunan Popescu. Tugay. Galatasaraylılar itiraz ediyor hakeme. Ergün, Galatasaraylılar bu pozisyonda hakeme bakıyor. Kale arkasından izliyoruz Galatasaraylıların penaltı beklediği pozisyonu. Bülent aldı sol kanada. Adrian Ilie. Adrian Ilie gidiyor. Ilie. Ilie önünü boşalttı. Vurdu dışarıya. İlie'nin pozisyonu. Hakan Ünsal. Ilie. Hakan Ünsal dışarıya. Hakan Şükür. Adrian Ilie gidiyor. Adrian Ilie açıdan ceza sahası karşı karşıya. Adrian Ilie direkten döndü. Direkten geri geliyor top. Adrian Ilie. Direkten geri geliyor. Bir başka açı. Faruk Ata. Ergün vuruyor Allum'un kucağına. Ergün. Ilie. Ergün aldı. Ergün gidiyor. Adrian Ilie ceza sahasında. Hakan içeride. Allum'u geçti, ters bir vuruş. Kornere gidiyor top. Ercan. Ercan Cenk'e doğru Volkan. Ergün. Filipescu. Sağ kanada. Hakan içeride. Ümit'in ortası. Filipescu. İmdat. Celil'in önüne geliyor. Samsunspor atağı Celil. Cenk. Faruk. Tekrar Faruk. Vural. Ceza sahasına. Fatih. Adrian Ilie. Ilie bir çalım. Ilie. Hakan Şükür yanında kendi gidiyor. Ceza sahasında. Ilie yerde kaldı. Penaltı. Değerli seyirciler, penaltı.
Kaleci Allum. Dakika seksen iki. Hakan Şükür. Hakan Şükür. Kaleci Allum. Allum. Hakan Allum kurtarıyor penaltıyı. İşte değerli seyirciler pozisyon. Kaleci Allum. İkinci pozisyon kaleci Allum. Bir kez daha izliyoruz değerli seyirciler. Kaleci Allum'un kurtardığı penaltı. Mükemmel uzanıyor ve ikinci pozisyonda alıyor topu. Ceza sahasına Bülent vuruyor kafayı. Tehlike geçmiş değil. Ceza sahasında Sabri yerde. Galatasaraylılar bilerek kendini attığını belirtiyorlar hakeme. Hayır diyor Erol Ersoy. İtirazlar, kale vuruşunu kullanacak Galatasaray. Tugay. Arif koşuyor. Allum çıktı. Taç Galatasaray'ın. Hakan Ünsal. Arif. Filipescu. Ceza sahasına kaleci Allum. Tugay. Arif alıyor topu. Arif. Maçta duraklama anları değerli seyirciler. Galatasaray iki sıfır önde. Erol Ersoy düdüğünü çalıyor. on beşinci dakika Hakan Şükür. elli beşinci dakika Adrian Ilie. üç puan Galatasaray'ın.
Maç sırasında ölüp ölüp dirilen teknik direktör Fatih Terim'in ise doksan dakikanın bitiminde yüzünde güller açıyordu.
İyi oynadılar oyuncularım. Kendilerini kutluyorum. Böyle bir e, galibiyete ihtiyacımız vardı dışarıda. Geçen senenin deplasman kralına yakışmıyordu tabii ki deplasmanda kazanamamak. Ama bizim kazanamadığımız her maç böyle zaten aşağı yukarı. E, ama üç puan bu anda stratejik önem taşıyordu. Bütün oyuncularımı canı yürekten kutluyorum.
Galatasaraylı futbolcular da son derece mutluydu.
Bu üç puana ihtiyacımız vardı uzun zamandan beri. Aldık. İnşallah bunun devamını getireceğiz.
Bu Galatasaray'ın gerçek kimliği. Biz böyle top oynuyorduk, böyle alıştırdık milleti. Artık böyle devam edecek.
Uzun bir süre sonra ilk defa yüzler gülüyordu Galatasaray'da. Otobüse pideler dağıtıldı, meşrubatlar içildi. Sarı kırmızılı taraftarlar da memnundu.
Şampiyon.
En büyük Galatasaray.
Galatasaray otobüsünün camı kendini bilmez bir seyirci tarafından kırılmıştı. Ama bu bile umurunda değildi sarı kırmızıların. As Başkan Ergün Gürsoy'un röportajı bugüne kadar alışılmadık bir biçimdeydi.
İyi de oynadı bugün Galatasaray. Çok da gol pozisyonuna girdi. Çok gol kaçırdı.
Ben tersini söyledim. Nazar etmeyin.
Nazar etmeyelim.
Bırakın. Şişirmeyin. Sakin olsak daha iyi olur. Sonuca ulaşacağız. Söylediğimiz olacak.